Kopuş, Kur'an'dan koptuk mushafa.
Kur'an'dan Mushaf'a.
Ne burada? Kur'an idi inen. İlk nesil, Allah Resulü, Allah Resulü'nün elleriyle yetiştirdiği nesil, Kur'an'ı bir hayat kitabı olarak algıladılar. Onun için Abdullah İbni Mesud sekiz yılda Bakara suresini diyor hallettim, bitirdiğimde deve kestim.
Biz bir günde bayağı deve kesmemiz lazım hocam.
Şimdi düşünün, ben şu kadar hatmettim diye hatim sayanları gelin bunun yanına koyun.
Bir sekiz yılda Bakara.
Kopuş nasıl kopuşmuş? Kopuş neymiş şimdi? Şimdi düşünün, böyle düşünen bir zihin var burada, bir akıl var. Ve böyle düşünen zihinden kaç kere hatmettiğine gelen bir akıl var.
Hocam araya bir soru sıkıştırayım.
Kopuş bu. Eyvallah.
Var mı e, böyle sahabede, sünnet-i Resulullah'ta, sünnette? Geçen hafta tartıştık ya. Yani sen kaç sayfa okudun? Şeklinde.
Azizim, bir kere böyle bir soru abestir. Zira elde bizim bildiğimiz manada ne yeterli malzeme vardır.
Bir.
Zaten öyle bir mushaf yazılsa, o ceylan rık, rık ele geçmiş olsa dahi, bu Tur suresinin üçüncü ayetinde geçen rık, ince deri ele geçmiş olsa dahi öyle bir Kur'an'ı iki kişi kaldıramaz.
Hı hı.
Mushafı.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani fiziken o dönemde mümkün değil.
Dolayısıyla
Dolayısıyla kaç sayfa okudun şeyi kopuştan sonradır. Anlatabiliyor muyum? Esasında öyle bir okumak, yani teganni etmek, yani telaffuz etmenin okuma sayılması kopuştan sonradır. Yani Kur'an'dan mushafa geçildikten sonradır. Kur'an iken, merkezde Kur'an durur iken böyle bir okuma türü yok.
yani anlamasak da okuyalım.
Hayır, böyle bir okuma türü yok.
Okuyalım ama anlamasak da olur.
Yok böyle bir okuma türü. Anlatabiliyor muyum?
Peki iki tür okumadan ha, iki tür okumadan bahsediyorlar.
Teberrüken okuma türü yok Kur'an'ı.
Evet. Bir ibadet okuması, bir ilim okuması.
İbadet okumasıyla ilim okumasını ayırmak kopuştur.
Ha, bunu izah edin hocam. Şimdi aslında Mushaf'la Kur'an kopuşu.
Ve ve rattilil Kur'ane tertila.
Bu ayette emredilen şey Kur'an'ı okumaktır. Müzzemmil suresinin meşhur ayeti.
Evet.
Müzzemmil suresinde Allah Resulüne gece kalk emri var. Bu sure ilk inen ikinci pasajdır bana göre. Bazılarına göre de üçüncü pasaj, fark etmez. Yani ilk günlerde iniyor. Müzzemmil suresinin ilk on bir ayeti içinde yer alan ki ilk inen pasaj en az on bir olmalıdır.
Evet.
on bir ayet içinde on bir tane de emir var, onu söyleyeyim. on bir emir, emir yağmuru tabiri caizse. Ve burada Allah Resulüne gece kalk deniyor. Namaz kıl demiyor bakınız. Namaz yok, salat yok bu on bir ayetin içinde.
Evet.
Gece okuma yapması emrediliyor. Gece okuma yapması ve ağır ağır okuması. İnne nâşi'etel leyli hiye eşeddu vat'an ve akvemu qîlâ. Yani etkili olması için gece okuması emrediliyor. Etkili. Etki ne? Niye etkili olacak? Gece kalkıyorsunuz. Bugünkü gibi elektrik falan yok. Kendi başınasınız. Kimseye göstereceğiniz bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Ve Kur'an okumanız emrediliyor.
Etkili okuma.
Etkili ve e, varattilil Kur'an'e tertila da yedire yedire, sindire sindire, hücrelerinize içire içire, yani gönlün okumasını yapmanız lazım. Yani hem aklınız okuyacak, hem kalbiniz okuyacak, hem gönlünüz okuyacak. Şimdi böyle bir okuma emrediliyor. Peki Allah Resulü de bunu namazın içinde yapıyor, gece namazının içinde yapıyor. Yani namazın içine okumayı koyuyor. Şimdi eğer bir ibadet okuması söz konusu olsaydı, bir tek ibadet okuması, o da namazda Kur'an okuması ibadet okumasıdır derdik. Öyle mi? Doğru mu?
Evet, bu, bu olamaz.
Yani eğer okumayı ikiye ayırsak, bir kıraat okuması, işi içinde entelektüellik olan, anlam olan, bir ilim olan, bir ilim okuması, bir de ibadet okuması diye ikiye ayırmamız söz konusu olsaydı, ibadet okumasına vereceğimiz asgari şey namazda okunan Kur'an olurdu, öyle mi?
Evet. İlim. İlim okuması. Öyle değil ama. Öyle değil.
Ama öyle değil.
Etkili diyor. Bu Müzzemmil suresinde hocam.
Eyvallah.
İlk.
Eyvallah. İlk on bir ayet, sanırım altıncı ayetti benim söylediğim ayet.
Aa, evet.
Eyvallah.
Elbet şu gece dirilişi var ya.
Eyvallah.
Aa, gece dirilişi gece okuyorsun.
Naşi'etel leyl.
Hmm.
Gece uyanışı, gece dirilişi, o yataktan uyanma değil. Gece insanın iç fakültelerini akleden kalbin dirilişidir bu. Bağ kuran, bağ kuran odur çünkü. Bağ kuracaksınız.
Evet.
Nasıl kuracaksınız? İkra emrini almışsınız.
Bağ kuracaksınız. Yani sadece bunu okumayacaksınız. Kainatla, varlıkla, kendinizle, hadisatla, olaylarla, insanla, eşya ile çapraz ve paralel okuyacaksınız. Zaten o emri almışsınız. O emri bir gün evvel almışsınız. Varsayın ki, ki bu ilk on surenin ilk on günde indiğini söyleyenler çoktur. Yani o emri dün almışsınız, ertesi günde bu emir inmiş. Ne yapacaksınız? Bağ kurmadan mı okuyacaksınız? Kaldı ki şunu soruyorum ben hep. Bu ayette, bu surede, Müzzemmil suresinde gecenin yarısı, gecenin üçte biri, gecenin üçte ikisi. Yani bu üç seçenek sunuluyor. Kumil leyle illa kalila. Nısfehu, yarım. Evin kus, ondan aşağı, evzit aleyh, ondan yukarı. Yani gece, İslam'da gece on iki saattir. on ikinin yarısı altı saattir. Daha azı üçte biri dört saattir, üçte ikisi sekiz saattir. Allah aşkına inen vahiy de zaten topu topu birkaç sayfa. Birkaç sayfayı siz dört, en az olanı alalım dört saat. Dört saat birkaç sayfayı nasıl okursunuz? Bu soru sorulmalı. Allah'ın oku ile, tertil ile neyi emrettiğini anlamak istiyorsa insan bu soruyu sorsun. Yani bilmem anlaşılıyor mu? İlim okuması ve ibadet okuması diye ikiye ayırdığınızda işte koparmış olursunuz. Yani Kur'an'dan mushafa, Kur'an'dan kopup mushafa bağlanan bir akıl böyle bir ayrıma gider.
Yani bir okuma söz konusuysa lafzı, bu kaçınılmaz olarak bir anlamaya dönüşmeli.
Evet. Dönüşmeli. Anlama çabasına dönüşmeli.
Evet.
Anlama gayretine dönüşmeli. Yani bakınız bu gayret olmalı. Yani herkes, herkes işte Arapça öğrenecek diye bir şart yok. Herkes, ama onun içindir ki Fatihasız namaz namaz değildir. Onun içindir ki Fatiha'nın anlamı altyazı gibi gönül ekranından geçmeli diyor.
Geçmeli.
Geçmeli. Yani en azından anlayarak okuduğu namazın içinde Kur'an'ın tüm surelerini ve ayetlerini emziren annesi olmalı. Annesi olmalı. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Ki ötekini affettirebilsin, ötekine mazeret sunabilsin.
Evet. Annesi gönlünden geçmeli ki diğerleri yetim kalmasın. Onları emzirebilsin yani.
Eyvallah. Yetim, ey, onları emzirebilsin.
Evet. Evet.
Zira tüm ayetler bu anneden emer.
yirmi dört kelime sadece.
Geçen gün evet yirmi dört kelime ki bunların yirmi ikisi Türkçeleşmiş.
Mazereti mi var Allah aşkına? Doğru.
S- sadece iki tane edat hariç.
Doğru.
Ellezine e, ve iyyake.
Doğru. Hamdi öğrenmek için Arap mı olmak lazım?
<laughs> Evet, Arap.
<laughs> Eyvallah.
Ha, ha, halbuki Bilal Arap değildi.
Eyvallah.
Ebu Cehil'den daha iyi anladı.
Evet. Eyvallah.
Demek ki her okuma anlama çabasına dönüşmeli. Her anlama çabası da yaşama gayretini getirmeli.
Aynen öyle.
O halde Kur'an'la